Yine kızacaklar. Yetişmiyor. Çünkü bir kere tıp fakültelerinin programları değiştirildi.
Neden?
Ve Harvard Tıp Fakültesi'nin dahi tıp fakültesinin dahi programını ilaç firmalarının hazırladığı biliniyor. Türkiye'ye bir şey söyleyemem.
Yani
Mesela fizyoloji dersi kaldırıldı. Biz F K B okuduk. O Hüsrev Hatemi de, e, de, de, hocamız da diğer benim yani yaşta olan benim sınıf arkadaşlarım da F K B. F K B ne? Fizik, kimya, botanik.
kimya, biyoloji.
Sonra ikinci sınıfa geçtiğimiz zaman biz fizik okuduk resmen. Fizikten imtihana girdik. Kimya okuduk. Laboratuvarına girdik. Laboratuvar yaptık. Biyo, biyoloji, e, botanik okuduk. Botanik.
Evet.
Sera Aktik vardı botanik bahçesinde. Oraya gider imtihan olurduk korka korka. Allah hepsine rahmet etsin de hocalarımızın. Nur içinde yatsınlar. O zamanki tıp hakikaten. Ondan sonra e, ikinci, üçüncü, ikinci sınıfta e, biyofizik, biyokimya ve fizyoloji. Yani bunun biyo şekli, yani nasıl oluyor? Çünkü bunları bilmeden hastalıkları bilmeye imkan yok.
Peki
Ondan sonra hasta görmeye başladık. Ve de hasta görmek çok önemli. Şimdiki yetişen nesil çoktan seçmeli yetişiyor. Çoktan seçmeli imtihan geçmezle insan doktor olamaz. Çoktan seçmeli. Tamam, çocuklara bu sistem kötü. Çocukları ben suçlamıyorum. Gençleri suçlamıyorum. Çünkü çoktan seçmeli kişiyle insan hekim olmaz. En iyi ders, en iyi öğretmen tıpta hastadır.
sizin için
Bir tek hastanın hakikaten şikayetini e, size yol gösterir, öğretir. Biz öyle büyüdük. Biz öyle öğrendik. Onun için benim bu söylemelerim yeni yetmeleri çok kızdırıyor.
e, en büyük öğretmen hastadır diyorsunuz.
Onu, onu söyleyen e, Sir William Osler. Sir William Osler kim? Sir William Osler İngiliz hekimi, patolog, patoloji e, ilmini kuran Osler nodülleri diye de biz de biliriz. E, işte anlatılır.